Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar arkadaşlarım, hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda The Serpent Pit. Bu içeriğe göz açacağız. Daha önce bir arena modu vardı. Orada gladyatör oluyorduk. Ünvanlar kazanıyorduk. Savaşlar yaparak, savaşlar kazanarak. Bu sanırım onun devam versiyonu gibi bir şey. Daha önce oynamadım. İlk defa sizle oynayacağım. Bakalım, umarım iyidir. Şuradan yine Creation bölümüne girdik. Serpent Pit'i bulduk. Buradan indir diyoruz. Şöyle yapalım. Neredeymiş? Başlamak için diyor. Leaflet, leaflets. Bu ne bilmiyorum. Ne diyor? Ya da diyor direkt olarak Serpent Pit'e gidebilirsin diyor. Brandimart Farm. Buranın arkasındaymış. Brandimart Farm'ı buldum şeyden, haritalardan. Onun arkasına bakacağız inşallah. Hani direkt çıkar orada gideriz. Şimdi bunu etkinleştirdik. Şuradan çıkalım. Yeniden bir yüklesin oyunu. Şuradan devam et diyelim. Save the current order. Bu yükleme ekranı uzun sürmeye başladı. Niye ya? Normalde elli kere bitmesi lazımdı. İlginç. Oyuna her biri bir şeyler yüklüyorum acaba onun yüzünden mi? Neyse şimdi. Windhelm. Neredeydi Windhelm? Ha. Windhelm burada. Neresiymiş? Hemen bir bakalım. Atlanın yanının arkasında. Gözükmüyor şeyde. Haritada. Sanırım gidip gene manuel bulacağız. Şuraya bir gidelim. Heh, şu. Aynen bulduk burada zaten. Çıktı direkt. Şurada bir mağara. Aynen şurası yüklenmiş. Buraya girelim bakalım. Serpent Pit.
Hmm?
Selamünaleyküm kardeş.
Need something?
Girelim bakalım. Girelim bakalım, burayı da bir fethedelim.
Need something?
Need something?
Yes?
Up for some excitement?
Hmm. Hmm. Aa bak, burada istersek savaşabiliyoruz, istersek izleyebiliyoruz, istersek şey yapabiliyoruz. Bahis yapabiliyoruz. Önce bir izleyelim bakalım.
Excellent. Then I'll just have... Great. Head through the door and enjoy the show.
Enter the door and enjoy the show. Tamam. Hı hı.
Need something?
Aha. Kadın kazanacak galiba. Ulan bir tane daha öldü zaten.
No sign of her.
Need something?
Out with it.
Yes, Sirrah.
Tamam. Şimdi bir de bir bahis yapalım. Ondan sonra bir de girer biz dövüşürüz. Ha, buranın aşağısı da devam. Burası neymiş?
Need something?
Burayı açmaya çalışırsak bir sıkıntı olur.
Do you wish to test your valor?
Dur.
You know where to find me.
Bir dakika. Bir tane de bahis yapalım.
Up for some ex- Excellent. Keep in mind that you'll still need to pay a twenty septim entrance fee. Now, which of the combatants do you wish to bet on?
Hmm. Slayer Berserker. Buna
Great. Head through the door and enjoy the show.
bin altın bastık. Bakalım ne kadar verecek.
It's time to end this little game.
Please, someone do something.
Berserker şu galiba. Kazan. Aha.
No sign of her.
I own Hollyfrost Farm outside the city.
Lan.
It's honest work, if a bit dull.
I'm a sailor on the North Wind.
Çekilin şuradan.
We're laying over in Windhelm for a while.
Kaybettik galiba. Berserker mıydı? Hangisiydi o? Kazandık mı kaybettik mi?
It seems we have a winner.
Aa, kazanmışız lan.
Of course, here you are.
iki bin verdi. Güzel.
Sai be with you.
Güzel.
It's good to spend some time with salt
İki katı veriyor. bin altın kazandık ha.
Ready to spill some blood? So, you think you have very well. Let's put... I will pit you against Bronwyn, another hopeful looking to join. Whoever wins shall be named. Gl- Follow the hallway to my right to enter the pit.
Hmm.
Yeah?
Buradan mı giriyoruz? Evet. Gel bakalım. Dur, fazla kolay olur ya. Manuel şey, e, melee weapon'lar, melee silahlarla. Şunu alalım. Başka hangi kılıcı alabilirim? Bir de şunu alalım. Zırhları da değiştirelim. Gel bakalım. E, oğlum bunun silahı yok.
Congratulations on your victory. Good work. You are now a gladiator of the Serpent. You can use the room behind me to rest. Continue fighting and you might get a chance to attempt the final challenge, the Duplici Gladio. And of course, here is your fee.
The Duplici Gladio.
An enchanted blade that summons a duplicate of whoever wields it. That duplicate is extremely aggressive, however, and attacks everyone in sight, most often the sword's wielder.
Hmm. Oo.
Some say the blade is a relic of an ancient Breton order. It serves as a penultimate challenge here in the Serpent for your first fight as a gladiator. Prepare yourself, then head into the arena.
Sonunda bir kılıç verebilir bize. O kılıç da şey, çok kuvvetli, çok agresif bir kılıç. Hani kimi zaman kendi sahibine bile saldırabiliyormuş. Gel bakalım. Bütün özel güçleri kullanabiliyor muyum? Teklendi. Umarım her böyle savaştan önce bekletmez. Hepsini takır takır yapabilirim umarım.
Yeah?
Congratulations on good work, gladiator. Here, your reward. Eager for another round? So let's see who shall swim in blood today.
Aye.
Tamam. Gel bakalım. Zırhımdan dolayı şey oldu.
Serpent Pit. Hmm. Zırhımda şey var. Hepsini takınca yüzde bir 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 artıyor. Düşman bana saldırdığında e, yıldırım hasarı alabiliyor.
Congratulations on good work. Here, your reward. Your next opponent worships the Daedric Prince Molag Bal.
Ney?
They say he has imbued her with a part of his power. Enter the pit and show her that even her Daedric powers have limits.
Bu terör e, korku evi diye bir görev vardı. O Molag Bal diye bir şeye, yaratığa, tanrıya e, görev yapmıştık. Bu da ona tapıyormuş. Güçlerinin bir kısmını da şey yapmış. Güçlerinin bir kısmını da almış diyorlar. Zırhı da güzelmiş ha. Ben bunun zırhını alırım. Zırhı güzel. Ha, sertleştirilmiş yitikal zırhı. Alırım vallahi bunları. Güzel görünüyor çünkü. Tamam. Daha kuvvetli yaratıklar çıkarın karşıma. Çok kolay bunlar ya.
Congratulations on and a well, here you are.
bin iki yüz altın.
You are starting to exhaust the challenges still available to you. Maybe Pishna Longshot will put us into the pit and face her.
I.
Okçu mu lan bu? Okçu. Level aldık. Hmm, o. Oo bak. Okçuluk için zırh. Bu normalde çok uzun. Ya kollukta olur. Yay hasarı, ya başlıkta olur, ya yüzük kolyede olur ama zırhta ilk defa karşılaşıyorum ha. Şu okuna da bir bakalım. Neredeydi? Ha şu. otuz kuvvet hasarı, otuz efsun hasarı verir. Fena değil. Fena değil.
Congratulations on your victory. Good work, Glad. Here, your reward. The crowd has been waiting for you. Will be facing Ishalga, a champion from El. Prepare yourself, then enter the arena.
Bir şampiyonla kapışacakmışız.
Yumrukla mı saldı? Ha, büyücü. Oo. Oh shit. Dur bakayım, bu şeyin bu bunun şarjı mı? Evet, şarjı bitmiş. Ben de diyorum niye dondurmuyor? Normalde bunun şey yapması lazım. Düşmanları dondurması lazım. Bak dondu. Öldü, tamam.
Well done, Gladiator. You have earned the honor of facing the final challenge of the Serpent Pits.
Hmm.
Take up the Duplici Gladio and be prepared to face your own duplicates.
Güzel itemler de düşüyor bunlardan ha. Aha da kılıcı kazandık. altı bin altı yüz sekiz mi? Summons a duplicate while drawn. Oha. Oha. Dur. Heh. Nihai şunu şeye ekleyeyim. Bir dakika, şurada bir F beş alacağım. Şuraya geri yükleriz. Şimdi tamam. Çok yavaş da ilerliyor. Güç, güç vuruşları yapacağım. Öyle daha hem düşman tökezliyor. Ama blok değil. Blok koyuyor. Bir, bir iksir daha çakacağım. Hiç riske etmeyelim.
Yeah.
What? No! This can't be!
Ne oldu?
You're not supposed to survive this!
Kazanamayacağımı mı düşündün?
Uh, I guess I'll have to deal with you another...
Aha. Lan. Bana niye saldırıyorsun? İt oğlu it. Bunu siz istediniz. Ne diyor? Talk to Nora diyor. Hayır, o lavuk diye çıkarttığım şey bana niye saldırıyor yani? Onu kullanmanın amacı ne o zaman? It deals any more damage against targets or... Aa, bu da iyiymiş bak. yüz yirmi beşin altındaki yaratıklara ya da düşmana daha fazla hasar vuruyor. Burası nereye gidiyor? Hmm. Anahtar gerekiyormuş. O lavuktan bir tane anahtar aldık ama nereye açıyor acaba o?
I heard a commotion outside. What? I see. Martius was always very defensive about his position as the Battlemaster, but to actively betray a champion? What did he do? It's good he's dealt with now. The Serpent Pit will endure. I have already been managing all the day-to-day business of the arena, so I will just continue to do so. You are always welcome to partake in the fights.
Hmm.
Just let me know and I'll arrange a match. Right. Here, your well-deserved reward.
Hmm.
Stay sharp, warrior.
Tamam.
Hi there.
Şuraları biraz göz gezdirelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Neler var merak ediyorum ama.
Yeah.
Güzel. Ağır zırhımız gelişti.
Sarah?
Ayna. Güzel. Oo! Engelleme büyüsü. Çok güzel kitaplara bak. Hepsi işe yarayacak kitaplar. Büyücülüğü mü geliştirir bu? Büyücülüğüm full, o yüzden gelişmez. <coughs> Buna gerek yok. Serpent Pit'te.
Ee, anahtar. Nereden alacağım anahtarı? Burada yımahlar var.
Need something.
Burada
I am Severa Calvina.
Don't tell me your name.
One must
burada diğer
I will not remember it
constantly adapt to
savaşçılar.
anyway.
survive the arena.
Hmm.
Need something?
Tamam. Bu kadar. Buraya gelip daha fazla savaşa katılıp daha fazla para kazanabiliriz. Ama şimdilik bu kadar görünüyor. O kılıçtaki lavuk niye bana saldırdı gene? Onu anlamadım ya. İlk sefere öldürdüm. Daha sonra benim hani onun üzerine bir e, şeyim ol, kontrolüm olması gerekmiyor mu?
Never should have come here.
Bak bana saldırıyor. Niye bana saldırıyorsun oğlum?
Nobody here now.
Allah Allah. Takar takmaz da gitti. Evet kardeşlerim. Tekrar şu silaha bir göz atacağım. Nasıl görünüyor yakından? Çok özel bir şey de yok aslında. İlginç. Duplicate.
How can I assist?
Evet kardeşlerim, bu Serpent Pit. Ondan bir görev aldım. Bu bizdeki kılıcın devam görevi gibi bir şey. Duplicate Gladio. Buna bir yapalım bakalım. Nereye gitmemizi istiyor? Bu tarafa gitmemizi istiyor. Şurası. Tamam. Gidelim bakalım. Ejderha git ya. Beni göremezsin. Sen uzaklaş şuradan.
Yes? Yeah.
Hmm. Ya bu kılıçla öldürmemiz gerekiyormuş. Şeyim var. Um, potum var.
Kılıcın menzili de fazla ha. Bak bizim adam, bizim adam bana da saldırıyor, adama da saldırıyor. Hemen bir pot içelim. <clears throat> Bana saldırma, it oğlu it. Ejderha işin içine girmeden şunu öldürebilirsem çok güzel olacak. Lan can doldurma. Lan bana saldırma yavşak. Bana saldırma. Git şunu öldürelim önce. Geldi ejderha da. En başka on beş puanlık ateş hasarı verir. Hmm.
Done well. You have done well. The full power of the blade will be yours to wield.
Hmm.
You have done well. Hmm?
Tamam. O adamı öldürdük.
Now this is gonna be interesting.
Artık kılıç bizim.
Now this is gonna be interesting.
Şu ejderha itini de öldüreyim.
Now this is gonna be interesting. Now this is gonna be interesting. Now this is gonna be interesting.
Tamam mı? Anladık. Ejderha gitti. Ejderha yokken şuradan bir ışınlanayım ben. Kurtulayım diyecektim. Kurtulamıyorum. Gidip kılıcı denemek istiyorum.
Aman ya. Hı. Şimdi sıçtım. Buradan oraya uzar mı ki millet? Heh, tamam, güzel. İşlemiş. Senin ağzına sıçsınlar burada da. Gör. Uçama da görsen burada. Devler mamutlar bir ağzına sıçsın senin. Saldırın lan. Heh. Mamut. Sen de misin? Ah be canım. Burada ne at eti. Şu peynirleri toparlayalım. Sandığa bakalım. Tamam. Şimdi çektiğimizde güzel saldırmıyor. Evet. Şimdi gidelim bakalım saldırabilecek bir yer. Bakalım. Burayı temizlemişiz. Bizle beraber saldırır herhalde. Üh, aferin. Aferin koçum. Tamam. Eyvallah canım. Görüşürüz. Şuraya gidelim, bir peynir meynir bir şeyler toparlayalım. Karmaşık. Açarız.
Hmm, güzel. Tamam. Evet kardeşlerim. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Yani fena sayılmazdı aslında. Eğlenceliydi. Bu kılıç biraz daha iş yapaydı. Daha iyi olabilirdi. Bu arada bu arenaya girip savaştığınızda güzel itemler de düşüyor ha düşmanlarınızdan. Oradan da item kasabilirsiniz. Size uygun bir şeyleri bulabilirsiniz. O zaman görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmanızı, videoda bir like çakmanızı rica ediyorum. Sonra görüşürüz.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?